Minnet eylemem. Paranın sadakasını boş ver. Ben ömrümün sadakasını vermişim. Yığınlar içinde yalnız. Minnet eylemem. Ne şaha ne padişaha. Günahı sevabı toptan ödemişim. Minnet eylemem de. Ne şaha ne padişaha. Günahı sevabı toptan ödemişim. Kul hakkı yiyip paraya tapamam. Helala haram katıp tafra satamam. Ben insansam canana can derim. İblisle el tutuşup dostu satamam. Ben insansam canana can derim. İblisle el tutuşup dostu satamam. Yiyin beyler, yiyin efendiler, çatlayıp patlayana kadar yiyin. Çalıp çırpıp sahte cennet satamam. Çalıp çırpıp da sahte cennet satamam. Sahte cennet satamam.